Şunu çok net söylüyorum. Anne baba, yani evlat kimliği ve kardeş kimliği arızalı olan insanlarda bütün otoimmün hastalıklar ortaya çıkıyor. Ve bunların tedavisi şu ilaç bu ilacın ötesinde mutlaka bunların tamir edilmesidir. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, şimdiye kadar size sanırım dört beş tane video atıldı. Ee, benim videolarım ve değişik yorumlarınızı aldım. İlginiz için çok teşekkür ederim. Ee, bundan önce kimliklerden bahsediyorduk. Ee, ait olma, evlat kimliğinden bahsettik. Bu dünyaya geldiğimizde ilk kimliğimiz. Bu kimliğin sağlam olması lazım dedik. Evlat kimliğinin ötesinde ikinci kim, büyüdük artık. E, ailenin tek evladıyız. üç dört yaşındayız. Bir kardeşin olacak diyorlar. Aa, çok seviniyorsun. Bravo, yaşasın, kardeşim olacak diyorsun. Sonra bir bakıyorsun kardeşin doğuyor. Herkes onunla ilgileniyor. Kimse seninle ilgilenmiyor. Allah Allah, ne oluyor ya, papucumuz dama mı atıldı diyorsun. Sonra sen de gidip karışmak istiyorsun. Çocuğa dokunmak istiyorsun. Annen diyor ki dokunma ona, o senin oyuncağın değil. Oyuncağının bacağını kırdığın gibi bunun da bacağını kırarsın deyince ilk kavga başlıyor. Gitsin bu diyorsun. Ama sonra zaman içerisinde şunu öğreniyorsun. Paylaşmayı öğreniyorsun. Bu anne baba hem benim anne babam hem kardeşimin. Bu oda hem benim hem kardeşimin. Bu ev hem benim hem kardeşimin. Bu oyuncaklar hem benim hem kardeşimin. Neyi öğreniyor? Paylaşmayı. Kardeşlikteki en temel şey paylaşma olayıdır. Kardeşler paylaşamıyorlarsa bunda sıkıntı vardır. Ben çok iyi tanıyorum. Güneydoğulu bir aile e, buraya gelmişti. Güneydoğu'da e, maddi durumları çok iyiymiş. O terör olaylarının üst düzeyde olduğu dönemlerde. E, dört erkek kardeşler, en küçüğü yirmi yaşlarında, en büyüğü otuz yaşlarında, bekar bunlar. Ve değişik nedenlerle kaçıp buraya gelmişler. Ve az buçuk biraz paraları var ellerinde. Çocuklar önce galericilik yaptılar. Araba alıp sattılar. Yaşlı bir anneleri var. Dizi ağrıyor, bana geliyor. Ben tedavi uyguluyorum. Ve e, Kürt bir anne. O kadar güzel bir sohbeti, konuşması var ki her şeyi anlatıyor bana. Bir de herhalde burada çevre az. Anlatıyor bana. Çocuklar galericilik yapıyor. Araba alıp araba satıyorlar. üç beş kuruş para kazandıktan sonra inşaat işlerine başlıyorlar. Ve inşaat yapınca yavaş yavaş maddi durumları düzeliyor. Altlarına araba alıyorlar, kendi evlerini alıyorlar. Şu her şey çok güzel gidiyor. Tamamen Denizli'ye adapte olmuş. Dışarıdan gelmiş, hem Denizli ekonomisine katkısı olan, hep burada barınabilecek yapıda insanlar. Efendim, büyük oğlanı evlendiriyorlar. Büyük oğlan evlendi, bizim Denizlili bir kız alıyorlar. Evlendikten sonra gelin geçiyor başına. En çok parayı sen kazanıyorsun, sen organize ediyorsun, bunların beyni sensin falan diyor. Ne yapıyor? Kardeşler arasına giriyor. Girme kardeşim. Ne dedik? Bu dünya bir han. Bu hanın tek bir çıkış kapısı var, bir mezar. Ama tek bir giriş kapısı var. Neydi o? Bir anne rahmi.
Biz dördümüz bu annenin rahminden bu dünyaya geldik. Kardeşiz biz. Yani bizi bu dünyaya getiren enerji aynı enerji. Onun için bir gelin kayınlarıyla kocasının arasına girmemeli. Gelin öyle yapınca bununla adam mecburen karısını dinliyor ve işleri bölüyor, ayırıyorlar. Eti ne butu ne, kısa sürede araba da satılıyor, evler de satılıyor. Büyüğünü halen tanıyorum, garajda çantacılık yapan bir adam. Ne oldu gelin hanım? Sen kardeş kimliklerini kırptığın için sistem böyle bozuldu. Burada gelinleri suçlamıyorum. Genel, yani lütfen benim söylediğimi birer temsil olarak ele alın. Kardeşinle beraber paylaşmayı öğreniyorsun. Aynı şekilde bir erkek de karısıyla baldızı arasına girmemeli. Çünkü neden? Biz beraber aynı aile içerisinde büyüyen insanlarız. Kardeşimle paylaşıyorum. Sonra buzdolabından o peyniri anne babadan habersiz biz çalıyoruz. O sırdaş oluyorsun. Kardeş kardeşin sırdaş, sırdaş oluyor. Kardeş kardeşle paylaşımcı oluyor. Genetik olarak düşünün, bir insan var. Bunun genlerinin yarısı annesinden, yarısı babasından. Diğeri de bunun kardeşi ya. Onun da genlerinin yarısı annesinden, yarısı aynı babadan. Yani genetik olarak babamızın yarı yarıya akrabasıyız. Annemizin de yarı yarıya. Ama genetik olarak oğlu evladımızın bile yarı yarıya akrabasıyız. Çünkü genlerinin yarısı diğer evlendiğimiz kişiden geliyor. Genetik yapımızla en yakın akrabamız kim? Kardeşimiz. O halde kardeşler arasına girmemeli lazım. Kardeşler birbiriyle asla küs olamazlar. Olamazlar. Benim iki tane böyle hastam var. Bir tanesi altmış beş yaşlarında, biri altmış üç yaşlarındaydı o zaman, bir yedi sekiz yıl önce. Büyük olan hakim, emekli hakim. Küçük olan da köyde çiftçilikle uğraşan bir şahıs. Onun iki yaş küçüğü. Bunlar on beş yıldır küsler. İkisinde de on beş yıldır birinde migren unuttum, birinde iltihabi romatizma hastalığı var. Ve bu hastalıklar ikisi de on beş yıl önce başlamış. Şimdi bunların ikisinin evleri karşı karşıya, Acıpayam'ın bir köyünde ve her çıktıklarında birbirini görüyorlar. Her girdiklerinde birbirini, ama on beş yıldır küsler. Ya arkadaş, siz o anne rahminde, o küçücük alanda bu dünyaya gelmiş insanlarsınız. Aynı ortak enerjiyle bir evin içerisinde küs olmanız yaşama uygun değil. Onun için vücutta sürekli negatif frekanslar göndere göndere ne oluyor? İnsanın duyguları değişiyor. Şunu söyleyeyim, insanın duyguları kimyasını etkiler. Kimyası insanı hasta da eder, iyi de eder. Şimdi mesele ne? Efendim, büyük olan e, Ankara'da hakimken e, küçüğü tutuyor. Babası öldükten sonra bütün malı üstüne geçir, üstüne geçirmiş güya babasının sağlığında. O güceniyor ona. O diyor ki, küçüğü de haklı, diyor ki abi diyor bütün malları tarlaları babam sattı. Seni okuttu. Kalan birkaç kıraç tarla onlar da benim çocuğumun hakkı. Hakim olan da diyor ki ikisi de çok güzel insanlar. Hakim olan diyor ki haklısın kardeşim diyor. Ama diyor sonuçta diyor ölüm hak miras helal. Sen niye bana haber vermedin? Benden habersiz, ben elden duydum böyle yaptığını diyor. O da buna güceniyor. Ben diyor emekli olup geldiğimde diyor senden diyecektim ki bana bir dönüm yer ver buraya ev yapayım diyecektim diyor. Adam küsmüş beş yıldır, beş yıl sonra emekli oluyor. Geliyor. Bu küçüğü ona beş dönüm yer veriyor. Hem de köyün en iyi yerinden, evinin karşısından, evini de oraya yapıyor. Ama birbirlerine kırılmışlar. İşte bu kabul edilemez. Kardeşler küs olamaz. Yani kardeşler arasındaki küs sürekli elektromanyetik olarak vücudu rahatsız eden insan enerji. Çünkü insanoğlu fizik bedenden, enerji bedenden, duygusal bedenden, ruhsal bedenden, mental bedenden oluşan bir canlı. Bunu da başka bir zaman anlatacağım. Yani burada kardeş kimliğini onarmamız lazım. Şunu çok net söylüyorum. Anne baba, yani evlat kimliği ve kardeş kimliği arızalı olan insanlarda bütün otoimmün hastalıklar ortaya çıkıyor. Ve bunların tedavisi şu ilaç bu ilacın ötesinde mutlaka bunların tamir edilmesidir. Yani kardeşlerin küs olması bu toplumda kaldırılamaz. Ben haklıyım, haksızım. Ya kardeşinle senin aranda haklılık, haksızlık önemli değil. Kardeşler arasında gurur olmaz. Huzur olur, huzur. Siz birlikte huzurlu musunuz? Önemli. Yok işte bu bunun hakkıydı, bunun hakkıydı. Bunlar gerçekten işte insanın kamillik derecesiyle ilgili. Tepkisel aklını, ilk videoda anlattığım, ilk mi ikinci mi? Tepkisel aklını, sezgisel aklını, sistemik ve stratejik aklını ne kadar devreye soktuğuyla ilgili. Siz sürekli tepkisel aklınızla yaşıyorsanız kafanızda hep bu kavgalar, bu problemler olur. Ben sezgisel aklın hakim olduğu bütün insanları kucaklıyor ve seviyorum. Hepinize saygı sunuyorum.